Orhan Dicle arasında neler yaşanacak? Orhan Dicle arasındaki ilişkide yaşanacak yeni gelişmeler. Ferit ve Seyran'ın çocuğu olacak mı? Seyran'ın bebeği olacak mı? Bu soruyu bu videoda net bir şekilde cevaplayacağız. Halis Ağa yoksa birkaç bölüm sonra diziye veda mı edecek? Yeni bölümlerde bizleri neler bekliyor? İşte hepsi ve daha fazlasını detaylı bir şekilde bu analiz videomda sizlere anlatacağım arkadaşlar. Haydi gelin detayları anlatmaya geçelim. Ferit yeni bölümde Seyran'dan bebek istediğini söylüyor arkadaşlar. Artık çocuğumuz olsun diyor. Seyran ise genç olduğunu söylüyor. Ama ondan sonra Seyran da bunu onaylayacak. Ve artık arkadaşlar bebek yapmak için harekete geçecekler. Ama maalesef ki uğraşları sonuç veremeyecek. Çünkü İfakat ve Sultan'ın yaptığı plan başarılı olacak ilk başta diyebiliriz arkadaşlar. Ferit ve Seyran birkaç hafta bekleyecekler ve bebek olmayınca, hamile olmayınca Seyran bir doktora başvuracaklar arkadaşlar. Ve doktor da gerçekleri ortaya çıkacak. İlaç verildiği Seyran'a ortaya çıkacak ve arkadaşlar bunu kimin yaptığını araştırmaya başlayacaklar. Peki Ferit ve Seyran'ın hiç mi çocuğu olmayacak? Olacak arkadaşlar. İlerleyen zamanlar içerisinde olacak. Merak etmeyin. Sultan ise dizinin yeni bölümünde kızını son kez uyarıyor. Bu sefer dövüyor arkadaşlar. Ceza veriyor kızına. Orhan ise bu gelişmeyi öğreniyor ve Sultan'ı azarlıyor. Böyle bir şey yapmasına gerek olmadığını söylüyor arkadaşlar. Ayrıca Orhan Dicle'nin birlikte dışarı çıktığını Gülgün de öğreniyor dizinin yeni bölümünde. Peki ilerleyen bölümlerde flash bir gelişme yaşanıp Orhan Dicle arasında ilişki yaşanıp Dicle'nin hamile kalma ihtimali var mı diye sorun arkadaşlar için senaristin öyle bir şey yapacağını zannetmiyorum. O kadar da yapacağını zannetmiyorum. Sizlere yeni bölümlere ait bilgileri ve gelişmeleri aktarmaya, bir son dakika bilgilerini vermeye çalışıyorum. Hala kanalıma abone olmadıysanız hemen abone olun. İyi günler.